Evet, şimdi Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde maden olarak ziynet altınlar, en çok tabir ettiğimiz vatandaşımızın anlayacağı dilde konuşmamız gerekirse çeyrek altın, 25'lik altın diye tabir ettiğimiz türevleri, katları şeklinde giden ziynet altınlarımızın hepsi 22 ayar olur. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'ndan bu şekilde basılır, darphaneye aittir. Darphaneden basılır ve dağıtımı gerçekleşir. Yalnız Arap ülkelerinde biraz daha güneye indiğimizde oraların yöresel altınları 21 ayar konseptinde yapılır. Ona göre dizayn edilir. Tabii bu onların kendi ziynet altınlarına da yansır. Bununla alakalı olarak ülkemizde artan Suriyeli vatandaşların da nüfuslarıyla birlikte bu altınların alım satımı da kendi yörelerinden, bölgelerinden getirdiği altınların alım satımı da piyasamıza girmiş oldu bu vesileyle. Daha öncesinde aslında çok uzak durduğumuz bir altın türüydü. Şu an için Kayserimizde, ilimizde bununla alakalı çalışmalar yapan, yani 21 ayar altın alıp satan kendilerine ait iş yerleri var. Oralarda değerleri yakalanabiliyor. Yalnız bizim kendi altınlarımız 22 ayar olduğu için en ufak altında, yani çeyrek altın diye tabir ettiğimiz emtiada adet bazlı 10 lira, 15 lira gibi, 15 TL gibi rakamlarda düşük fiyatlar ön plana çıkabiliyor. Bundan dolayı da vatandaşlarımıza tavsiyemizdir. Yani düşük ayarlı altın diye tabir etmek istemiyoruz ama bizim alışkanlıklarımızda olan altının düşük ayarlısıdır doğal olarak. Bu da daha uygun fiyata alınıp daha uygun fiyata satılmaktadır. Vatandaşlarımıza tavsiyemiz Kayseri Sarraflar ve Kuyumcular Derneğimizin bünyesinde hizmet veren meslektaşlarımızdan alışveriş yapmaları. Bununla alakalı da derneğimizin bizlere bir pano hizmeti var. Fiyatların yazılı olduğu, satış fiyatlarının yani belirlendiği, tavsiye niteliğinde olan satış fiyatları var. Esnaflarımız da mümkün mertebe doğru fiyatta alışveriş yapabilmek için müşterilerimizle birlikte bu panoyu tercih ederler. Müşterilerimize de bu panoları olan yerlerden alışveriş yapmalarını tavsiye ederiz ki düşük ayarlı altın alıp satmayalım. Yani şimdi alırken 5 lira ucuza aldık diye sevinebiliyoruz. Küçük bir 5 TL bile cazip gelebiliyor. Hepimiz insanız muhakkak ama sattığımız zaman zararı 10 lira 15 liraya çıkıyor. İleri odaklı düşünmek lazım. O yüzden bildiğimiz, güvendiğimiz yerlerden alışveriş yapmaya devam edelim. 22 ayar altın şu an için tavsiyemizdir. Vatandaş olarak fark etmemiz çok zor. İşin içerisinde olan bizler bile zaman zaman çok zorlandığımız altınlar oluyor ayırt etmekte. Bununla alakalı ayar kontrolü yapmadan, bir ayar suyuna tabi tutmadan ürünü ayırt edemediğimiz dakikalarda olabiliyor. Bazen çok aleni şekilde gözle görülür de hissedilebilir ama işi riske atmayalım diyelim. Çok ince bir ses tınısıdır bunu ayırt etmemizi sağlayan teknik olarak. Bunu da her zaman yakalayamayabiliriz. İnsanız, hata yapılabilir. O yüzden ayırt etmemiz imkansıza yakın diyeyim. O yüzden bildiğimiz yerlerden alışveriş yaparsak bizler için daha sağlıklı olur.